Merhaba arkadaşlar, şimdi bir kafeye geldik. Kafemizi biraz gezelim. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Neler varmış diye bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, kameranın şu anda önündeyim, arkasında değilim. Arkada başkası var. Şu anda size yine burayı gezeceğim, tanıtacağım. Sonra da sayfamıza yükleyeceğiz. Evet, gezmeye devam edelim. Ee, doğal sesleri de duyuyorsunuz tabii ki. Nerede kim olduğunu öğrendik. Görüyorsunuz, çok güzel. Şurada çok önceden kullanılmış, tarımda kullanılmış aletler var arkadaşlar. Tarım malzemeleri bunlar. Bakın bu duvardakilerle koyunların tüylerini kırpmak için. Bunlar eski dikiş makineleri. Annelerimiz, anne, annelerimiz dikmiş. Bu da gaz lambasıymış. Çok çok önceden. Burası şömine. Ekmekler, yemekler, lezzetli şeyler yapılmış vaktiyle. Şu anda görüyorsunuz. Tabii ki de kullanılmıyor. Çok otantik bir yer. Gezmek içinde çay içmek, kahve içmek istersiniz. Her yer o kadar güzel ki. Aa, durun, başka bir şey buldum. Eski bakır kaplar var. Süsleme harika. Aman Allah'ım, eski bir radyo. Arkadaşlar eskiden internet yoktu. Müzikler radyodan dinlenilirdi. Ve size bir tane ne gösteriyorum? Tırmık. Eski telefon da var orada. Duvarda da silah var.